Almanya'da ordunun asker adaylarına yönelik afişlerinde Almanca'nın yanı sıra Türkçe çağrılara da yer verilmesi dikkat çekiyor. Alman Silahlı Kuvvetleri internet sayfasında memur, pilot, büro personeli, yönetici, mühendis alacağını duyurdu. Hazırlanan afişlerde Almanca'nın yanı sıra Türkçe afişlerde yer aldı. Alman Silahlı Kuvvetleri'ndeki askeri personel sayısının mevcut yüz seksen üç binden iki bin otuz bire kadar iki yüz üç bine çıkarılması hedefine ulaşmak için hazırlanan afişlerde Türkçe donanmamızın bir parçası ol ifadesiyle adayların başvuruda bulunması isteniyor. Özellikle Türklerin yoğun olduğu bölgelere asılan ilan ve afişlerde kalifiye personelin çeşitli meslek gruplarında iş başvurusunda bulunabileceği belirtiliyor. Afişlerde başvuru için ziyaret edilmesi istenilen Alman Silahlı Kuvvetleri internet sayfasında ise memur, pilot, büro personeli, yönetici, mühendis, deniz subayı gibi çok sayıda meslek grubu yer alıyor. Son dönemde personel sayısını artıracağını duyuran Almanya'da ordunun asker adaylarına yönelik afişlerinde Almanca'nın yanı sıra Türkçe çağrılara da yer verilmesi dikkat çekiyor. Hazırlanan afişlerde Türkçe donanmamızın bir parçası ol ifadesiyle adayların başvuruda bulunması isteniyor.